Tepkimenin ileri aktifleşme enerjisi doksan yedi kilojül olarak belirtilmiş. İleri aktifleşme enerjisi tepkimeye giren moleküllerin tepe noktaya, yani aktifleşmiş kompleks oluşturması için gerekli olan enerjidir. Bu B eksi otuz üç değeridir. Burası doksan yedi olacaksa bu durumda B değeri yüz otuz olacaktır. Ee, tepkime entalpisi elli yedi. Bu da giren maddelerle ürün maddeleri arasındaki farkın elli yedi kilojül olacağı anlamına gelir. Farkın elli yedi olması için A değerinin doksan kilojül olması gerekmektedir. A değeri doksandır, doğru. B değeri yüz otuzdur, doğru. Geri aktivasyon enerjisi ürün maddelerin tepe noktaya çıkabilmeleri için gerekli olan enerji. O da yüz otuz eksi doksan yani kırk kilojüldür. Aktifleşmiş kompleks zirve noktadaki yapının sahip olduğu enerjidir. O da yüz otuz kilojüldür. Ee, N O maddesinden N O iki maddesinin oluşumu yukarıdaki denklemin ters çevrilmesiyle mümkündür. Ee, yani tersten başlayacağız. Yani ürün maddelerden başlayıp tepe noktaya çıkmak için gerekli olan enerji bunun ileri aktifleşme enerjisi olacak. Ee, o da yüz otuz eksi doksandan kırk kilojül olacaktır. Veya şöyle düşünebiliriz. Yukarıdaki tepkimenin ters çevrilmiş hali olduğuna göre yukarıdaki için, e, geri aktifleşme enerjisi bunun için ileri aktifleşme enerjisi anlamına gelecektir. Yukarıdakinin geri aktifleşme enerjisi kırk olduğu için bunun da ileri aktifleşme enerjisi kırk olacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir.